Herkese merhabalar. Bugün Emsan ile birlikte iftara fırında sebzeli çanak köfte yapacağız. Malzemelerim hazır, vakit kaybetmeden tarife geçelim.
Önce köftemi yapmakla işe başlıyorum. Kıyma, doğranmış soğan, yumurta, baharatlar, sarımsak ve galeta ununu karıştırma kabıma ekleyip yoğuruyorum. Ne kadar iyi yoğrulursa o kadar iyi. Sonra elimle ortası çukur olacak şekilde çanak şeklini veriyorum. Biraz buzdolabında dinlendirip fırına gönderiyorum. Bu sırada garnitürümü hazırlıyorum. Havuç ve patatesleri küp küp doğrayıp haşlıyorum. Sonra üzerine bezelyeleri ekleyip zeytinyağı ve baharatlarla tatlandırıyorum. Pişen köftelerimin içine garnitürü ekleyip kalanları da boşluklara serpiştiriyorum. Hazırladığım salçalı sosu da üzerine gezdiriyorum ve rendelenmiş kaşar peynirle yemeğimi tamamlıyorum. Fırında üzeri kızarana kadar pişmesi yeterli olacaktır. İşte çanak köftemiz hazır.
Emsan'ın Voyage Newborn fırın kabıyla yaptığım sebzeli çanak köftem gerçekten çok lezzetli görünüyor. İftara da çok yakışacak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.